Mışar ben o. Bugün yepyeni bir P E S Mobile videosuyla daha sizlerleyim. Gördüğünüz gibi bir top açılımı yapacağız. Bayağı fazla yapacağız hatta. Kaç oldu? on altı tane falan yaklaşık top açacağız. Gördüğünüz gibi birkaç tane bayağı var efsane. Bunlardan en az iki, kaç on altı toptan en az iki tane çıksın be. iki tane istiyoruz bakalım. Yani kim çıkarsa çıksın çok sevinmeyeceğim de üzülmeyeceğim dediğim. Çünkü aşırı benim için önemli bir şey de yok. Oliver Kahn var doksan birlik ama Alisson'um var bildiğiniz gibi. Böyle efsaneler var. Nakamura kim? Morientes, Pires, Arshavin, Maldini, Van Basten, Nedved, Oliver Kahn falan bayağı efsane var. Ha bir de Guardiola ile bir de Love vardı galiba. Hemen başladık bakalım. Çünkü on altı tane top açacağız. Hızlıca başlayalım. Maalesef efsaneyle başlamadık ama nereye gidiyoruz? İngiltere'ye gidiyoruz. Ve, ve o siyah çıktı lan, oha. Hiç beklemiyorum ve on sekiz numara Bruno Fernandes. Vay, Grealish bizde be-, vardı bende. Eğer üç tane olduysa takasla yaparız. dört yüz kırk yedi tane top varmış be. Şimdi hemen bir daha bakayım da. Nedved zaten bende var abi. Onu istemem de Maldini fena olmaz aslında gibi. Yedek olur ama çok da öyle aşırı değil. Oliver Kahn da çıksa yedek olur büyük ihtimal ama hemen ikinci topa geçtik bakalım. Hadi be, bu ne abi? Direkt start atlama yaptım ama çöp çıktı. kırk dört tane daha siyah var be. Çıkar herhalde. iki istedik bakalım. Yani en azından bari bir tane çıksın da biz iki istiyoruz. Bakalım kim? Vay, Dele Alli galiba yirmi numara. Aynen, Dele Alli geldi, yanına da Ferran Torres. Genç yetenek. Şuradan yine yirmi beş bin G P'yi verdik. Ee, hayvan gibi basıyoruz. Ben bunları geri kıs-, kasarım aslında ya. Kim geliyor? İtalya'dan kaleci kim? Cragno. Şu anda öyle aşırı bir iyi yok. Bir Fernandes siyahtı. Anneme açtıracağım bakalım. Şuraya bas anne. Anlaşa. Bakalım, ben çıkaramadım. Sonra bir de bizim kardeşim kardeşime açtırırım. Ben çı- Oha! Oha! <laughs> Hiç beklemiyordum ki. Abo, Oliver Kahn çıktı. Oliver Kahn çıktı.
Bayern Münih'in efsane kalecilerinden Oliver Kahn. Sarı amcamız. Hiç beklemiyordum lan. Ben kaç tane açtım şu an? Bir tane çıkmadı ya. Yuh, ayıp ya. Şimdi bizim Olcan'ı açtıralım bakalım. Şuraya bas. Hı. Onların sesini büyük ihtimalle kısarım. Yapabilirsin. Ve Olcan bize İtalya'dan Yellow sarı top çıkardı galiba, Osimhen. Aynen, Victor Osimhen galiba, bakalım. Osimhen çıktı. Hızlı güzel forvettir kendisi. Aslında onun haftanın takımı kartı falan böyle yani mor olsa acayip iş yapar. Hızlı falan böyle. Savunma arkasına çok iyi koşular ben ama bizim forvette de Lukaku var yani. E tabi bir de Owen var. Şöyle bir daha baktım da yani bize de o kadar yarayacak bir şey de yokmuş. Ama açmaya devam edelim bakalım. Nereye gidiyoruz bakalım. İngiltere galiba. Aynen, İngiltere'ye gidiyoruz. Yine sarı. <laughs> Hangi formaymış? E, tabi lisanssız. P E S. <laughs> Oo, Wilfried Zaha ve Mark. Oha, üç sarı çıktı. iki tane rüzgarın o. iki tane çok hızlı kanat çıktı. Onların ikisi de tabi mor kart olsa manyak güzel olur. Zaha ile Maxim'in normal FIFA'da acayip iş yapıyor. Tabi aslında basılıp da kullanılabilir. Yedekten falan gelip bu arada İtalya'ya gittik. Kim geliyor? Yine kaleci abi. Kim bu? Marquez mi ya Peri mi? Kim? Peri'miş. Şöyle devam ettik. iki yüz on bin G P kaldı. Yarısını harcamışız. Kaç vardı? dört yüz binlerde bir şey vardı. Yine bakalım. Açtık yine. Çok da umudum kalmadı ve çıkmadı. Sonlara doğru bence belki çıkarsa bir tane daha çıkar. Kimde? Oo, siyah. Kim lan bu? kırk dört numara, tanıyamadım. Manolas Napoli'den. İyidir, siyah siyahtır da. Şöyle biraz kafasını karıştırdık. Daha fazla falan yaptım. Gümüşleri gösterdik, bize siyah verdik. Lan. Ya kötü olsun da bir efsane ver ya. seksen beşlik de olur be abi. Vay, Marçal çıkmış. Kendisi Gaziantep'te falan oynuyordu bir ara. Bir yirmi beş bin G P daha. Ver bak bakalım. Bundan umutluyum be. Hadi be. Dur şunu basamadım. Hı, anlaşa bastık.
Ama abi ayıp lan. Nereye gittik? İngiltere. O zaman United'dan bir siyah mı? City'den bir siyah. İki Manchester ekibinden. Diğer bir Manchester ekibinden kim lan bu? on dört numara Ford, Laporte'ymiş. Aymeric Laporte. <laughs> United'dan Daniel James gelmiş. Ama bir şanssızız ya P E S. Bu arada şunu da göstereyim. Şuradan heh, Nakamura. Bunun bir serbest vuruşları vardı abi bunun P E S on beş on altıda falan. Manyak galiba on beşteydi ve baksanıza duran toplar doksan beş, ölü yaprağı bile vardır bunun. Yokmuş lan herhalde. Ayıp lan, bunun eskiden vardı galiba. Şimdi yok gözüküyor ama uzun mesafe şut çekmesi var yani. İlk, ilk, ya ilk on birde oynatmam belki ama çıksa sevinirim. Hadi. Yani artık söz yok, ayıp ya. Saçma sapan kişiler çıkartıyorsun şimdi. yirmi beş bin G P'ye anlaş dedik. Haydi oğlum. Neresi? İngiltere, Fransa? Yok, İngiltere. Hep İngiltere, hep İngiltere mi sadece acaba? üç numara Verton. Kim lan bu? Sergio Reguilon. Ve evet, şimdi de artık on numara açtıracağız. on numara abone olabilirsiniz. Açıklamaya üşenmezsem koyarım kanalını. Haydi on ulan on. Neresi onu söyle, göstertmiyor bana. Tamam, İngiltere. Lan nasıl ya? O aferin onun, alkışlıyoruz. Gümüş çıkartmış. Helal be. Ve geri kalan zaten şurada iki top kalmış. İkisini de ben açacağım vallahi. Bari sonuncusundan çıkar. Bundan çıkmadı. Haydi oğlum. Ne, ki nereye? İtalya. Geç gitsin, bu ne ya? Vay, Miranchuk Atalanta'ya mı gitmiş? Ona. Alexey Miranchuk'a bak. Oğlum Lokomotiv Moskova'daydı o. Ve son top. Bundan da maalesef çıkmadı artık yani. dört yüz bin G P'den sadece bir tane verdi ya. Nereye buraya? Everton galiba. on dokuz numara. Aa, James. Üf, yakışıklı reis. James de geldi. Yanına da saçma sapan adamlar geldi. Biz bari şeye geçelim. Oliver Kahn'ı yükseltmeye. Ve Oliver Kahn'a hemen antrenman çıkacağız. kırk iki, kırk iki binlik. Ve kırk iki binliği bastık. Bu arada videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşlerinizi yazabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar ve doksan üç oldu. Daha bu doksan dörtte olur ama birazcık antrenör kasmam lazım. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.